Selam arkadaşlar, yeni videoda karşınızda bulunmaktayız. Bugün size nasıl YouTube'da videolarınıza kapak yapılır onu göstereceğim. Ama öncelik Chrome'ya giriyoruz arkadaşlar, Google'ye. Durun en baştan size göstereyim. Arkadaşlar buraya YouTube Studio bakın arkadaşlar. Tıklıyoruz YouTube Studio'ya. Arkadaşlar internet biraz ağır çalışıyor. YouTube Studio'ya geliyoruz arkadaşlar. Bakın burada YouTube Studio yazıyor. Onun üstüne pardon YouTube Studio yazıyor arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz. Karşınıza böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Uygulamayı indir yazıyor. Altında Studio'ya git. Studio'ya gide tıklıyoruz arkadaşlar. İnterneti ağır çalışıyor biraz. Arkadaşlar YouTube Studio'ya geldik diyelim. Şu aşağıda içerikler var. İçeriklere tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şunu seçiyorum. Buraya tıklıyorum arkadaşlar bir tane videomuza. Bakın arkadaşlar kalem işareti var. Kalem işaretine tıklıyorum. Yani düzenleme anlamına geliyor bu. Arkadaşlar videoyu durdurdum. Buraya geldi arkadaşlar. İnternet ağır çalışıyor. Beklemenizi istemedim. Bakın arkadaşlar burada küçük resim yazıyor. Küçük resim yükle. Tıklıyoruz arkadaşlar buraya. Bunu seçtim arkadaşlar. Buradan kaydede basıyoruz. Kaydede basıyoruz arkadaşlar. Bakın şu an yükleniyor. Kaydediliyor arkadaşlar. Bekliyoruz. Aşağıda kaydedildi. Bakın yazıyor, değişiklikler kaydedildi. Tamam arkadaşlar bir geri çıkıyoruz. Aynı gösteriyor arkadaşlar. Ama bir YouTube'a gidelim. Yani internet ağır çalıştığı için böyle oluyor. Bakalım. İndiyse gösterir arkadaşlar. Kanalımıza giriyoruz. Video oluşmamış daha. Şimdi eğer böyle durumlarda öyle gösterdi yani arkadaşlar. En baştan böyle yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü bizim internet ağır çalışıyor. Direkt güncellemedi arkadaşlar. YouTube Studio'ya tıklıyoruz. Stüdyoya gidiyoruz. Şu an internet hızlı çalışmaya başladı biraz.
Stüdyoya geldik arkadaşlar. İçerikleri yeniden tıklıyoruz. Resim gelsin arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, resim olmuş. Böyle olabiliyor bazen. İnternet ağır çalışıyor video atıyoruz diye. Arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizlere hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere.